Ulan arabayı da bayağı zorladık ha. Telefon çalıyor. Kim lan bu? Bilinmeyen numara. Cevap verelim bakalım. Alo, siz kimsiniz?
Ali, o sen misin?
Ne Ali'si lan? Ali falan tanımıyorum. Kapat telefonu.
Oh, Ali bu sensin. Sen tanıdım sesinden tanıdım.
Bu ses. Mehmet, sen misin lan?
Benim Ali, benim. Çok zor durumdayım. Bu adamlar beni öldürecek. Çabuk buraya gel, attığın konuma gel.
Mehmet dalga mı geçiyorsun? Biz beş yıl önce yollarımızı ayırdık. Hatırlamıyor musun? Hem sen numaramı nereden buldun ha?
Konuşacak zamanım yok Ali. Hemen attığım konuma gel. Öldüreceğim Ali.
Lan Mehmet, Mehmet. Yüzümü kapattı. Ulan beni niye aradı lan Mehmet? Numaramı nereden buldu lan bu? Nasıl olabilir bu? Bu yarış işlerini bırakalı beş yıl oldu. Numaramı, ev adresimi, hayatımı, her şeyimi değiştirdim. Bunu, beni tekrardan nasıl bulabilir? Demek ki yeterince gizlenemedim. Mehmet'i niye öldürmek istiyorlar? Bana neden ulaştı Mehmet? Kafam çok karıştı. Bunları öğrenmenin tek bir yolu var. <sighs> Gidip görmek. Gidip bakalım neler dönüyor. Ulan Mehmet yine ne boklar karıştırıyorsun? <sighs> Neler oluyor lan? Bu Mehmet'le beraber yarış işlerini bırakmıştık. O günden beri hiç konuşmuyoruz. Ama o tekrar bana ulaşıyor ve benden yardım istiyor. Neden ilk benden yardım istedi ki? Yardım edecek kimsesi yok mu? Yoksa bana tezgah mı kurdu? Niye, yani niye öyle bir şey yapsın ki? Sonuç olarak biz dostuz değil mi? Eski bir dostuz. Ah, kolumunu attı bana zaten. Gidip görelim bakalım ne derdi varmış. Ah, açın yolu açın, zamanım yok. Çekil lan. Kafam gerçekten çok ama çok karışık. Ah, kurallara uyamam şu anda. Mehmet kimlere bulaştın lan? Ah, acaba bana pusu mu kuruyor? Da niye öyle bir şey yapmak istesin ki? Niye beni öldürmek istesin? Ben ona sonuç olarak kötü bir şey yapmadım, öyle değil mi? Ah, gidip göreceğiz bakalım ne bakıyor. Attığı konum buralara gösteriyor ama. Lan bu sesler ne ne? Bu silah ne oğlum böyle? Ne kullanıyor bunlar? Bu ses ne? Bir dakika, durdurmam gerek arabayı burada. Ulan Mehmet kimlere bulaştın oğlum? Bunlar kim? Oğlum o ne öyle? Gizli bir yere girip geçmem gerek. Kesin var ya bu Mehmet korkağı saklanmıştır. Yoksa bu silah altında yaşama imkanı yok bu malın. Arabaları patlatıyor, sivillere saldırıyorlar. Ah, gelin bakalım. İlk başta şunları indirsem iyi olacak. Gitti. Şimdi sıra... Ulan baştakileri indi. Silahlar boştu şu anda. Aa, bu sefer içeriden sıkıyorlar. Aa! Vuruluyorum, vuruluyorum ha. Ah. Siz aşağılıklar. Gerizekalı Mehmet, bu adamlar sen nasıl bulaştın lan? Polisler vurulmuş lan. Ne çıktı oğlum bunlar böyle? Ah, İçeriden vurayım. Zırh mı ne giymiş lan bunlar?
Aa, ya işte böyle kalırsınız. Ne oldu lan? He? Hadi. Bana da yapsanıza o yaptığınız şeylere. He? Masum insanlara yaptığınız şeyleri bana yapsanıza lan. Gelin bakalım buraya. Nerede bunlar? İçeride mi? Daha var içeride. Aa! Bak bak bak. Var mı daha bakalım burada? Aa. Aynı olarak burada içeride de var. Şuna bak, zırhlı araçlarla gelmişler herifler. Aa, polisler de bana sıkıyor. Polisler ben dostum. Polisler bana sıkıyor. Uzak durun. Size vurmak istemiyorum. Aa, bana da saldırıyorlar. Mecbur onlara da saldıracağım. Dağılın buradan. Size zarar vermek istemiyorum. Aa, gerizekalı Mehmet, senin yüzünden neler geldi başıma. Burada da hala içeride birileri var. Çıkın ortaya erkeksiniz lan. Madem o kadar cesursunuz çıkın ortaya. Ama benden kaçamazsınız işte. Ben Mehmet değilim. Gelin lan. Bu arabadakilerin işi bitti diye tahmin ediyorum. Ah pekala, kötü adamların işi bittiğine göre polislerle uğraşmama gerek yok. Aa, gidin uzak durun benden. Gidelim gidelim, polislere boş ver. Kötü adamların işi bitti sonuç olarak. Ulan Mehmet neredesin lan? Ah, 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 ah. Ah, polis arabası var lan burada. Şuna bak, ne hale getirmişler ortada. Polisler hala ateş açıyor. Lan Mehmet'i arayayım. Allah'tan üzerimde zırh vardı. Ulan Mehmet, ulan Mehmet. Alo. Lan Mehmet neredesin lan?
Dostum ben saklanıyorum, sen neredesin?
Oğlum ben geldim lan, hallettim bu kötü adamları. Ee sen neredesin peki? Saklandın değil mi lan?
Dostum saklanıyorum tabii, ne yapacağım? Onlarla mı savaşacağım?
Ulan seni korkak. Savaşacaksın tabi lan. Aa, nasıl olsa Ali gelecek. Seni kurtaracak öyle değil mi?
Tabii dostum, öyle olmayacak mı?
Pah! Mehmet çok sinir bozuyorsun. Çık ortaya de. Gel konuşalım.
Ah, peki dostum, çıkacağım ortaya. Kötü adamdan gerçekten işi bitti mi?
Oğlum bitti diyorum. Senin yüzünden polisleri bile vurdum lan.
Sen niye burasın dostum, kafayı mı yedin sen? Sen çok canileşmeye başladın bu aralar.
Mehmet bak beş yıldır benimle görüşmüyorsun. Nasıl bir kişiliğe sahip olduğumu tahmin edemezsin. Tamam mı? Hadi çık ortaya konuşacağız.
Tamam dostum.
Ee, peki o zaman şeyde buluşalım bak. Ee, nerede buluşsak? Bak burada bir tane park alanı var. Ee, dükkanlar falan var, bayağı bir sürü dükkan var.
Tamam dostum, ben oralardayım zaten, hemen geliyorum.
Hadi bekliyorum. Gerizekalı. Aa buradasın seni gerizekalı. Ne oldu Mehmet? Anlat her şeyi.
Dostum burada açın ortasına mı anlatayım?
Oğlum kimse yok lan burada. Dalga mı geçiyorsun lan benimle ha?
Dostum sinirlenme, evin falan yok mu? Evine gidelim, orada konuşalım her şeyi.
Evim mi? Evim bundan niye söyledim ki ya?
Dostum benden falan mı çekiniyorsun? Hadi gidelim işte.
Aa, tamam tamam hadi gidelim. Benim arabam var, hadi gidelim. Gidelim, takip et beni.
Peki geliyorum.
Oğlum arabadayız işte, anlat hadi.
Dostum eve geçince anlatacağım dedim ya.
Tabii ya, ağzını bantladık ya. Eve gidince açılacak. Evet, eve yaklaştık bakalım. Gerçekten öğrenme zamanı.
Dostum sen nerelerde yaşıyorsun böyle?
Ne oldu, beğenemedin mi seni pahalı göt?
Yok dostum, ne alakası var da yani buralar bir garip duruyor.
Gizlenmeye çalışıyorum ben dostum, anladın mı? Öyle pahalı yerlerde yaşamıyorum. Geldik bakalım.
Evet, geldik bakalım Mehmet Bey. Anlat her şeyi.
Tamam dostum, bak anlatıyorum.
Evet, öyle umuyorum.
<laughs> Bak dostum, çok paraya sıkışmıştım.
Evet, çok paraya sıkıştın ve... Bir dakika, bir dakika. Paraya sıkıştın ve yarış işlerine geri falan mı döndün ha?
<sighs> Aynen öyle dostum.
Ah. Peki yarış işlerinden geri döndün. Tamam, anlıyorum. Peki bu arkana takılan, senin peşine takılan, seni öldürtmek, öldürmek isteyen mafyadan da beter kişiler kim Mehmet? Anlatabilir misin? Neden senin peşindeler?
Tam dostum, anlatıyorum işte.
Anlat Mehmet hadi. Bak sinirleniyorum.
Tamam dostum, sakin ol. Ah dostum, paraya sıkışmıştım ve yarış işlerine geri döndüm.
Orasını anladım Mehmet. Hadi anlat şunu, hızlı hızlı anlat.
Tamam dostum, anlatıyorum işte, hemen kızıyorsun sen de. Bak dostum, yarış işlerine geri döndükten sonra mafya bana böyle bir teklifle geldi. Evet abicim, beni çağırmışsınız.
Evet delikanlı, adım Mehmet dedi değil mi?
Aynen abicim. Adım Mehmet'ti.
Evet Mehmet. Duyduğuma göre bu yarış işlerinde iyiymişsin.
Evet efendim, çok iyiyimdir bu yarış işlerinde. Ben profesyonelim ya. Yıllardan beri bu işi yapıyorum.
Mehmet, duyduğuma göre paraya sıkışmışsın, öyle mi?
Evet efendim, bu arada birazcık paraya sıkıştım ya daha. Aynen. Yani doğru, evet.
Bak Mehmet, sana güzel bir teklifle geldik.
Dinlemeye hazırım efendim.
Mehmet, şimdi biz senin üzerine on milyon dolar yatıracağız. Ve sen de yarışta birinci olacaksın. Bu şekilde bizim paramız ikiye katlanacak, yirmi milyon dolar olacak. Ve biz de bu yirmi milyon doların içinden sana bir milyon dolar vereceğiz. Senin hayatın kurtulacak yani, zengin olacaksın. Ve artık paraya sıkışık olmayacaksın.
Anladım efendim, anladım. Gerçekten güzel bir teklif gibi duruyor.
Yani kabul ediyorsun öyle mi?
Evet efendim, kabul ediyorum.
Ama eğer ki yarışta kazanmazsan...
Ve ben de onlara karşılık olarak, aa efendim siz ne diyorsunuz ya, ben bu yarışı kazanmayacağım da ne yapacağım? Bakın ben bu yarışı kazanamazsam gelin benim kafama sıkın yani, o derece diyorum yani, anladın mı?
Göreceğiz bakalım.
Yani tabii efendim, göreceksiniz yani. Ben bu yarışta tabii ki birinci oluyorum, klasik yani, klasik ben.
Hadi bakalım, göreceğiz seni.
Gelsin paracıklar, gelsin paracıklar dedim ve işte sonuç bu oldu dostum. Adamlar on milyon dolarlarını kaybettiler.
Aa, seni gerizekalı herif. Mafyaya bulaştın. Adamların parası kayboldu. Ve şu anda seni öldürmek istiyorlar. Öyle mi Mehmet? Benden yardım istiyorsun demek.
Ay ne diyor dostum, sen bilirsin, benden daha zekisin.
Aa, senden zeki olduğum kesin zaten. Orası kesin. Orası kesin zaten.
Dostum bir şey yapmayacak mıyız?
Bilmiyorum Mehmet. Bilmiyorum. Sen, sen boka batmışsın yani. Bildiğin anla, anlıyor musun yani? Sen, sen ölmüşsün resmen.
Dostum, dostum beni daha çok geliyorsun.
Geril Mehmet. Senin gerilmen gerekiyor zaten. Anladım. Gerilmesi gereken kişi sensin aslında. Ben değilim de ben de çok gerildim şu an. Ah. Uf, stres tuttu beni. Of, çok kötü oldum.
Dostum sakin ol.
Sakin ol ha. Sakin ol. Az önce bir çatışmadan çıktım Mehmet. Sakin ol diyorsun. Ah. Peki, peki sakin olmam gerek peki. <sighs> Ah.
Dostum bana yardım etmeyecek misin?
Edeceğim lan Mehmet. Edeceğim.
Ciddi misin dostum? Bak bu işler çok zor dostum. Bulaşmak istediğin emin misin?
Oğlum az önce benden yardım istemiyor muydun lan Mehmet? Ha? İstemiyor muydun?
İstiyordum dostum.
E o zaman ne istiyorsun Mehmet? Yardım edeceğim işte. Allah Allah, bir garipsin Mehmet. Bak harbiden döveceğim burada ha.
Tamam dostum, sakin ol. Aklında bir fikir var mı?
Bak şöyle bir fikir var. Beni iyi dinle. Bu adamların numarası sende var değil mi?
Aynen var.
Yani ulaşabiliyorsun.
Evet.
Tekrar bu yarış işlerine döneceğiz. Senin yüzünden tekrar bu yarış işlerine döneceğim, lanet olsun.
Dostum kafayı yemedin. Tekrar bir yarıştan mı yapacağız?
Aynen öyle Mehmet. Aynen öyle ama bize farklı bir şey olacak.
Bu sefer sürücülük koltuğunda ben olacağım Mehmet. Senin gibi mal olmayacak. Bu yüzden yarışı kazanacağız. Bak beni iyi dinle. Mafya şöyle bir teklif sunacağız. Tekrar bir yarış yapacağız. Ve bu yarışı birinci olacağız. Mafya da bizim üzerimize yatırabileceği kadar para yatıracak. Ve biz de birinci olduğumuz için mafyanın parası katlanacak. Bu şekilde senin borcunu kapatmış olacağız. Anladın mı Mehmet?
Sen bir dahisin dostum.
Evet. Bence de senden daha iyi oldum kesin zaten de.
Dostum ayıp oluyor ama.
Kes lan. Kes oğlum.
Tamam dostum tamam, sen çok agresifleşmişsin bu aralar.
Yani yalnız yaşamanın işte bir takım sıkıntıları. Aa, neyse ben arabaya hazırlıyorum, hadi sen de hazırlan. Ara şu adamları da buluşalım.
Tamamdır dostum.
Güzel bir teklif sunacağız adamlara. Umarım sonu kötü bitmez bu işin. Oğlum Mehmet sen bizi nelere getirdin ya? Bu ne oğlum böyle?
Kanka vallahi konum oraya gösteriyordu. Kanka buralar çok iyi, tehlikeli gözüküyor vallahi.
Yani mafyayla buluşmaya gidiyoruz Mehmet, ne bekliyorsun yani? Ha? Güvenli bir yere mi gidecektik sence?
Öyle kanka öyle yani, yapacak şey yok. Kanka bir şey soracağım.
Söyle Mehmet, ne oldu?
Ya şimdi biz gidiyoruz da bu adamlar belki bize pusu kurdu. Belki bizi öldürecekler. Baksana çağırdıkları yere.
O- oğlum ya sen dert etme ya. Bunlar max iki üç kişi gelirler. Benim yanımda emanet var, sen dert etme. Bir sıkıntı oldu mu hallederim ben.
İnşallah kanka.
Hadi bakalım. Bunlar nerede oğlum bunlar ya? Bulamadık bir türlü bunları. Hayda. Düğün yapılacak gelmiş şimdi kardeşim burası ya. Gecenin bu saatine toplanmış millet düğün yapacak burada.
Ka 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 kanka bunlar onlar.
Ne onlar oğlum, kim? Adamlar düğün yapmaya gelmişler işte, ne diyorsun?
Kanka bu ne düğün mün değil kanka. Gece saat üçte kim düğün yapar? Bunlar mafya.
Ne mafyası oğlum, dalga mı geçiyorsun? Bun- Bunlar bizim görüşeceğimiz adamlar mı lan?
Aynen kanka bunlar onlar.
Oğlum adamlar orduyla gelmişler lan, bu ne oğlum böyle? Ben max iki yüz kişi gelir zannetmiştim bu adamlar. Bu ne oğlum böyle?
Kanka ben tırsmaya başladım. Vallahi midem falan buluyor. Geri görüyorum kanka ben yurt dışında falan kaçarım. Hani uğraşmaya ne anlaşması ne, ne mafyayla anlaşılır mı ya?
Ulan Mehmet sen mafyayla anlaşması bilirsin. He, anlaşmıştın ya mafyayla. Şimdi ne oldu, başına gelenleri gördün değil mi?
Kanka gördüm işte bak belamı buldum ben. Ben kaçayım yurt dışına en iyisi.
Ya ne yurt dışına oğlum? Bu adamların yurt dışında da elemanları vardır. Adamları her yerde oğlum bunları. Seni bulurlar. En iyisi gidip anlaşacağız Mehmet. Tamam sen konuşma.
Tamam kanka ben işi zaman bırakıyorum.
Ah, kime bırakacaksın zaten? Her işini bana bırak. <clears throat> Hadi in Mehmet hadi. Oğlum salak Mehmet. Bu kıyafetin ne oğlum senin ha?
Ne yapmış oğlum üstünde?
Gerizekalı herif. Bir benim kıyafetime bak, bir de senin kıyafetine bak. Üstünde başına adam akıllı bir şey giy. Mafyayla buluşmaya gideceğiz dedim. Sen bu ne oğlum, nasıl giydin sen ya?
Kanka düzgün bir şeyler iyi dedim. Hani onları yedim.
Oğlum Mehmet bu halin ne birader, plaja mı gidiyorsun, mafyayla buluşmaya mı gidiyorsun belli değil. Hadi gel gel, zaten konuşacak kişi benim, gel.
Geliyorum.
<clears throat> Ne kadar güzel ya. Her yeri de aydınlatmışsınız, çok hoş duruyor. Arabalar da çok güzel gerçekten. Evet. Hmm, neyse.
Merhabalar, merhabalar. Mehmet gelsin oğlum birazcık daha buraya. Ee, ben hanginizle görüşeyim acaba?
Ben rengi uğraşacağım.
Ee, evet size görüşeyim. Ee, merhaba öncelikle.
Merhaba merhaba kardeş de senin isim neydi?
Benim ismim Ali. Ali benim ismim.
Memnun oldum kardeş. Ben şimdi Ali kardeşim sana bir şey soracağım.
Buyurun efendim, evet sorun.
Kardeş sen şimdi buraya geldin ya hoş güzel ve sen niye yanına ceset getirdin ha?
Ceset mi? Ceset falan getirmedim ya. Niye, ne cesedi? <laughs> Ben katil falan değilim efendim, yanlış anladınız herhalde.
Yo yo şu Mehmet denen hıyar ceset değil mi kardeşim? Ben onu birazdan öldüreceğim için o ceset olarak görüyorum galiba.
Efendim hayır hayır ya, bir öldürme falan yok. Efendim biz anlaşmaya geldik buraya.
Ne anlaşmasıymış bakalım anlat.
Ulan herkes de bana bakıyor ya. Vallahi stres altında kaldım. Gerizekalı Mehmet her şey senin başından çıktı. Ulan Allah'ın belası.
Kardeşim anlatacağım mı anlatmayacağım ulan.
E, anlatayım efendim, anlatayım ben. E, öncelikle tekrardan merhaba.
Uzatma lan boş yapma merhaba hadi anlat.
E, bu benden de agresif çıktı lan. Neyse. E, e, şimdi efendim benim şu gerizekalı arkadaşım, sizin ceset diye tabir ettiğiniz e, hıyar arkadaşım Mehmet. Bir bok yemiş. on milyon dolarınız kaybolmuş.
Yo yo duydukça sinir oluyorum evet anlat anlat.
Evet yani sinir olması tabii doğal, on milyon dolar az para değil yani.
Oğlum uzatma on milyon dolardan bahsettim vallahi krizi geçireceğim şimdi hadi devam et.
E, yani evet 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 efendim haklısınız. Ee, sonuç olarak bir para kaybı var burada. Tabii sinir olmanız normal.
Oğlum sen niye para konusu açıp duruyorsun? Uzatmasana anlat hele.
Doğru efendim doğru, ben uzatmayayım. Ee, şimdi biz bu para konusunu size telafi etmek istiyoruz.
Nasıl olacakmış o?
Bu gerizekalı arkadaşımız size on milyon dolar borcu var sonuç olarak. Siz onu öldürmeye çalışıyorsunuz falan. Yani o iş değil, biz on milyon doları size verelim. Hatta katlayarak vereceğiz.
Nasıl olacakmış o iş ya? Madem sizde paraları niye bu gerizekalı arkadaşı gelip benden para istiyor? Anlaşma yapıyor. Nasıl oluyor? Madem bu kadar zenginsiz, paranız var.
Efendim bize para yok da olacak hani. Olacak, yakında olacak yani.
Anlat anlat.
Efendim ben şimdi çok eski bir yarışçıyım. Profesyonel bir yarışçıyım yani. Bayağı iyi yarışırım. Tabii bu işleri beş yıl önce Mehmet arkadaşımla bırakmıştık ama kendisi dayanamamış galiba. Ee, krizi gelmiş herhalde. Hemen bir yarışına başlamış, anlaşma falan yapmış. Neyse oraları geçiyorum. Ben de çok iyi yarışçıyımdır. Ve iki gün sonra yarışma var biliyorsunuz. Araba yarışı.
Evet evet yiyorum.
Ee, tekrardan bir yarış yapacağız. Ve siz üzerimize yatırabileceğiniz kadar para yatıracaksınız. Ee, biz yarış birincilikte kazanacağız. O şekilde sizin parayı katlayacağız yani, anladınız mı? Borcumuz kapanacak o şekilde.
Yok diyor daha haleler. Yarışta bütün paranı kaybedin sonra öyle mi? Yemem ben o lafları bir daha.
Efendim bu sefer farklı bir şey olacak ama. Bu sefer bu Mehmet arkadaşım sürmeyecek arabayı. Bu sefer arabayı ben süreceğim efendim. Ben çok iyi kullanırım. Emin olun Mehmet gibi de değilimdir.
Aa, demek ki öyle. Sen kimin kadar bana yaklaşıverinizde sonra bunlara teşekkür dedim ben.
Onu zaten güvenmiyorum efendim, ben de güvenmiyorum da yani sonuç olarak bana güvenebilirsiniz.
Peki benim de bir şartım var o zaman.
Dinliyorum efendim.
Sen bu yarışı gireceksin.
Evet.
O zaman bu Mehmet denen hıyar da bizimle beraber kalacak. Bunu birazcık misafir edeceğiz.
Efendim ama yani yarışta bu arkadaş bana lazım yani, hani benim yanımda dursun. Niye sizin yanınızda duruyor ki?
Niyeymiş? Arabayı sen kullanmıyor mu? Benim yanıma duracak.
Mehmet sen ne diyorsun?
Dostum bu yarışı kazan ve gel. Ben sana güveniyorum. Bu adamın yanında dururum.
Ah. Peki efendim, kabul ediyoruz sizin şartınızı. O zaman anlaştık.
Anlaştık delikanlı, anlaştık. Yarış iki gün sonra. Bekleyeceğim bakalım. Biz kazanmazsan arkadaşın da ölür. Seni de buluruz, sen de ölürsün. Ha kazandın mı? Hem borcunuz kapalı hem de arkadaşını geri alırsın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim, anlaşıldı. O zaman ben gidiyorum.
Güle güle.
Güle güle, evet. Ben gideyim o zaman. Mehmet sen de arkadaşlarla beraber güzelce takılırsın artık. Ee, oğlum bak, adamlar sakın karşı gelme. Vallahi bunlar çok tehlikeli adamlar. Ben şimdi fark ettim.
Şimdi mi fark ettin dostum cidden?
Aynen Mehmet, aynen. Şimdi fark ettim. Yani konuşurken fark ettim, anladın mı? Ha? Yani buna bayağı tehlikeli adamlara benziyor. Hadi sen çok karşı gelme adamlara. Ne derse yap, anladın mı?
Tamam dostum, ben sana güveniyorum. Sen yarışı kazan gel.
Sen bana güven Mehmet. Ama ben sana güvenmiyorum ama sen yine de bana güven. Halledeceğim bu yarışı. Kazanacağım, emin ol. Hadi ben gidiyorum.
Şu Mehmet'ten arkadaşı arabaya alalım beyler.
Ulan Mehmet, ulan Mehmet. Ulan adamı hem de arabaya aldılar ha. O zaman ben gideyim artık. Of Mehmet, of. Ulan neye bulaştırdın beni de ya. Bu yarış için eski bir dostla daha görüşmem gerek. Zaten bu yarışta asıl başrol o olacak. Ah işte buradasın. Seni görmeyeli çok uzun zaman olmuştu eski dostum. Beni özledin mi ha? Ah, hala çok iyisin. Mehmet için bu yarışı kazanacağız. Ulan hepinizi halledeceğim, hepinizi. Lan arabaları yok ediyorlar, sivillere saldırıyor. Ah ah, bana ateş ediyorlar. Ah. Oh. Ağzına sıçayım oğlum. Öldürdüler beni ya. Mehmet, geliyorum Mehmet. Ya ay ağzına sıçayım ya. Ne oldu oğlum böyle? Gelsin paracıklar, gelsin paracıklar. Gelsin paracıklar. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kime şekil yapıyorsunuz oğlum ha? Hmm. Oğlum bu silah sesleri ne lan? Ha, bu silah sesleri altında Mehmet'in yaşayabileceğini pek sanmıyorum. Lan Mehmet kesin var ya, kesin saklandı bu korkak. Ah. Oğlum ne yaptın ya? <laughs> Nereye gitti bunlar ya?